dokuz Mart iki bin yirmi dört Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Aşkta mutlu olma sırası size geliyor, hem de çok yakında, bekleyin. Sevgili Boğa burçları. Aşk hayatınız hiç olmadığı kadar hareketli olacak, hazırlıklı olun. Sevgili İkizler burçları. Hiç tahmin etmediğiniz insanlar size ilgi duymaya başlıyor. Sevgili Yengeç burçları. İkinizi birden ilgilendiren bir konuda başarı sağlayacaksınız. Sevgili Aslan burçları. İkinizin de kafanızda birbirinizle ilgili soru işaretleriniz bitecek. Sevgili Başak burçları. Hayatın sürprizleri zor zamanlarınızda sizi şaşırtıp umutlandıracak. Sevgili Terazi burçları. Hal ve tavırlarıyla size haksızlık ettiğini anladığını gösteren birisi var. Sevgili Akrep burçları. Sizden tek bir çağrı veya davet görünce harekete geçecek. Sevgili Yay burçları. Ona söylediklerinizin anlamını bu aralar fark ediyor. Sevgili Oğlak burçları. İletişim sorunları sizi zorladı ancak bugünlerde iyi hissedeceksiniz. Sevgili Kova burçları. Son dönemde yaşadığınız dertler yakında bitecek. Sevgili Balık burçları. Eski enerjik halinize geri döneceksiniz. Günün sözü. Seviyorum diyebilmenin zevkine varın, çok az şeyde vardır bu mutluluk. Koç burcu yorumu açıklaması. Aşkta mutlu olma sırası size geliyor ve bu çok yakın bir zamanda gerçekleşecek. Bir süredir aşk hayatınızda olaylar istediğiniz gibi ilerlemiyor olabilir. Uzun bir bekleyişin ardından şimdi size mutluluk getirecek gelişmeler yaşanacak. Sabırlı olun ve gelecek güzel günleri heyecanla bekleyin. Boğa burcu yorumu açıklaması. Aşk hayatınız hiç olmadığı kadar hareketli olacak, hazırlıklı olun. Aşk hayatınızda hareketli bir dönem yaşayabilirsiniz. Yeni tanışmalar, romantik ilişkiler veya mevcut ilişkilerinizdeki gelişmeler sizi bekliyor olabilir. Bu döneme hazırlıklı olmak ve yeni deneyimlere açık olmak, size keyifli ve heyecan dolu bir aşk hayatı sunabilir.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Hiç tahmin etmediğiniz insanlar size ilgi duymaya başlıyor. Yakın çevrenizde veya belki de beklenmedik bir yerde, size ilgi duyan insanların varlığını keşfedeceksiniz. Bu kişiler, sizin farkında olmadığınız şekilde size çekiliyor ve size yakınlaşmak istiyorlar. Sizi ilgiyle takip eden, size zaman ayıran ve sizinle daha fazla vakit geçirmek isteyen insanlarla karşılaşabilirsiniz. Bu durum, size hoş bir sürpriz ve yeni ilişkilerin başlangıcı olabilir. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, size ve başka bir kişiye ait olan bir konuda başarı elde edeceğiniz vurgulanmaktadır. Bu başarı, ortak bir çaba veya işbirliğiyle gerçekleşebilir. Sizin ve diğer kişinin birlikte çalışması, ortak hedeflere ulaşmanızı sağlayacak ve sizi başarıya götürecektir. Bu başarı, ilişkinizi güçlendirebilir ve birlikte geçirdiğiniz zamanın değerini artırabilir. Ayrıca, başarılı bir sonuç elde etmek, size ve karşınızdaki kişiye gurur ve tatmin duygusu yaşatabilir. İkinizin de ortak bir amaca odaklanması ve birlikte çalışması, sizin güçlü bir ekip olduğunuzu gösterir. Bu cümle, sizi ve başka bir kişiyi ilgilendiren bir konuda elde edeceğiniz başarıyı vurgulayarak, birlikte başarılarınızın gelecekte de devam edeceğini gösterir. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, sizin ve bir başka kişinin kafasında birbirinizle ilgili soru işaretlerinin sona ereceği belirtiliyor. Bu ifade, belki de ilişkinizde belirsizlikler veya anlayamadığınız noktaların olduğunu ancak bu durumun sona ereceğini ifade ediyor. İletişim ve anlayış, ilişkilerdeki soru işaretlerini çözmeye yardımcı olabilir. Eğer böyle bir dönemden geçiyorsanız, açık iletişim kurmak ve duygusal olarak birbirinizi anlamak önemlidir. Umarız bu tür anlayışlı yaklaşımlar, sizin ve karşınızdaki kişinin arasındaki bağı güçlendirir. Başak Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, hayatın beklenmedik sürprizlerle dolu olduğunu ve bu sürprizlerin özellikle şu zor zamanlarınızda umut kaynağı olabileceğini ifade ediyor. Zorluklarla karşılaşmak normaldir, ancak bu tür zor anlar aynı zamanda büyüme ve öğrenme fırsatları sunabilir. Hayatın sürprizleri, yeni fırsatlar, mutluluklar ve olumlu değişiklikler getirebilir. İlerleyen zamanlarda bu sürprizlerin sizi nasıl şaşırttığını ve umutlandırdığını gözlemlemek, olumlu bir bakış açısı geliştirmenize yardımcı olabilir. Her anın kıymetini bilin.
Terazi burcu yorumu açıklaması. Hal ve tavırlarıyla size haksızlık ettiğini anladığını gösteren birisi var. Birisi, size karşı haksızlık ettiğini fark etmiş olabilir ve bunu davranışları ve tavırlarıyla göstermeye çalışabilir. Bir özür veya düzeltme çabası olarak yorumlanabilir. Ancak, bu durumu dikkatlice değerlendirmek ve güveninizi yeniden kazanmak için gerekli adımları atmak önemlidir. Akrep burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, size olan ilgiyi göstermek isteyen kişinin sizden gelecek bir çağrı veya davette hemen harekete geçmeye istekli olduğu ifade ediliyor. Kişinin sizinle vakit geçirmek, iletişim kurmak veya bir etkinlikte bulunmak istediğini gösteren olumlu bir işaret olabilir. İlişkilerde iletişim ve karşılıklı davetler, yakınlaşmayı ve ilişkinin gelişimini destekleyebilir. Bu nedenle, bu cümle, karşı tarafın size olan ilgisini ve isteğini ifade ediyor. Yay burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişi, söylediklerinizi bu aralar daha iyi anlamaya başlıyor. Belki önceden tam olarak kavrayamadığı bazı sözlerinizin anlamını daha iyi kavramaya başlıyor veya sizin duygusal açıklamalarınızı daha iyi değerlendiriyor. Aranızdaki iletişimin daha derinleşmesine ve anlayışınızın artmasına katkıda bulunacaktır. Oğlak burcu yorumu açıklaması. İletişim sorunları sizi zorladı ancak bugünlerde iyi hissedeceksiniz. Belki iletişimde yaşadığınız bazı sorunlar sizi zorlamış ve endişe etmiş olabilir. Ancak yakın gelecekte bu sorunların çözüleceğini ve iletişiminizi daha iyi bir seviyeye taşıyacağını göreceksiniz. İlişkilerinizde daha iyi anlaşılmanızı ve uyum sağlamanızı sağlayacaktır. Kova burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede son dönemde yaşadığınız dertlerin yakında sona ereceğinden bahsediliyor. İçinde bulunduğunuz zorluklar, sıkıntılar veya problemler zamanla çözüme kavuşacak ve hayatınızda daha olumlu bir döneme geçiş yapacaksınız. Bu dertlerin sizi etkileme süresi kısa süreli olacak ve yakında bunların geride kalacağına işaret ediliyor. Gelecekte size daha fazla huzur, rahatlık ve mutluluk getirecek olan güzel günlerin yaklaştığına dikkat çekiliyor. Bu durum, yaşadığınız zorluklara karşı umutlu olmanız gerektiğini ve gelecekte daha iyi bir duruma geçeceğinizi vurguluyor. Kendinizi rahatlatacak, stresi azaltacak ve huzur bulmanızı sağlayacak bir sürecin başladığına işaret ediyor.
Balık burcu yorumu açıklaması. Eski enerjik halinize geri döneceksiniz. Geçmişte sahip olduğunuz enerji ve canlılık halinize geri döneceğinizden bahsediyorsunuz. Bu durum sizin yaşam enerjinizi yeniden keşfetmenizi ve daha aktif bir hayata geri dönmenizi sağlayacaktır. Kendinizi iyi hissetmek ve olumlu alışkanlıklarınıza geri dönmek için çaba harcayın. dokuz Mart iki bin yirmi dört Günlük Astroloji Yorumları. Koç burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, korkularınız ile başa çıkabilirsiniz. Çünkü olayları daha özgür bir açıdan yorumlamaya başlıyorsunuz. Düşüncelerinizde ısrar etmeyi yeğlediğiniz gün içinde, kişisel başarınızın sizi mutlu ettiğini göreceksiniz. Çevrenizle iddialaşmayı sevmeniz, güven duygunuzun güçlü olduğunu gösteriyor. İlişkisi olmayanlar, etrafınızda size ilgi duyan birden çok aday olabilir, bu kişiler arasından seçim yapmanız gerekebilir. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, derinden etkileyici olaylar ile karşılaşabilirsiniz ve içinde bulunduğunuz durumu gözden geçirebilirsiniz. Duygularınızın dalgalandığı bir gün kendinizi olaylara kaptırmayın. Önemsediğiniz kişilerin davranışlarından etkilenebilirsiniz. Özellikle güçlü ve etkileyici kişilerin hayata bakış açısını benimseyebilirsiniz ve isteklerinizi gerçekleştirmek için olayların gelişmesini bekleyebilirsiniz. Bugün sizin için hareketli geçecek. Öğleden sonra dikkatinizin yükseldiğini hissedeceksiniz ve eviniz ile ilgileneceksiniz. Yakınlarınız ve arkadaşlarınız ile iletişiminiz güçlenecek. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, İletişim trafiğinizin hareketli olacağı bir gün. Farklı fikirler ilginizi çekecek ve yeni projeler yapacaksınız. Hareket halinde olmak ve yeni insanlar ile tanışmak keyfinizi yerine getiriyor. Farklı çevreler ve ilginç konular sizi heyecanlandıracak ve duygularınız yükselecek. Arkadaşlarınız sizi arayabilir veya yakınlarınız ile birlikte keyifli organizasyonlar yapabilirsiniz. Çeşitli davetlere katılabilir, gösteri dünyası ve eğlence sektörünün içinde olan kişiler ile tanışabilirsiniz. Sergiler, davetler ve açılışlar ilginizi çekecek ve sevdiğiniz ile birlikte eğlenceli vakit geçireceksiniz.
Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, hareket halinde olmak geriliminizi azaltıyor fakat duygularınızı denetlemeniz bugün biraz zor olabilir. Karşılaştığınız olaylara ve kişilere duygusal tepkiler gösterebilirsiniz. Sorunları büyütmeyin ve yapıcı davranmak için gayret gösterin. Özellikle sizden daha farklı görüşe sahip olan ve yaşam tarzı sizden farklı olan kişiler ile ilişkilerinizde daha tedbirli davranmanız gerekiyor. Marjinal kişiler size çekici gelebilir fakat duygularınızı denetlemeniz gerekiyor. İsteklerinizi ve kararlarınızı değiştirmeye zorlayan durumlar karşısında aceleci davranmamaya özen göstermelisiniz. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, sakin, kararlı ve yaşananları derin bir incelemeden geçireceğiniz bir gündesiniz. Bu haliniz çevrenizdeki bazı insanları rahatsız edecektir. Görmezden gelin ve değerlendirmelerinizin sonunda neler yapacağınızın planlarını yapın. Bugün ruhsal çalışmalar için oldukça uygun bir gündesiniz. Meditasyon yapabilir, dua ederek ruhunuzu arındırabilirsiniz. Derin bir uykudan uyanmış misali özel yaşamınızda bir takım şeylerin idrakine vararak ilişkiniz hakkında önemli kararlar alabilirsiniz. Bu kararlar ilişkiyi devam ettirmek adına yapılması gerekenler üzerine olacaktır. Sizin kurallarınızı ve isteklerinizi karşı tarafın kabul etmesi yönünde talepleriniz olacaktır. Bu enerjilerle duygusal yaşamınızı yeniden yapılandırabilirsiniz. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, düşüncelerinizin kabul göreceği, fikirlerinizin kazanca dönüşeceği bir gündesiniz. Sizi geçmişte kelimelerinizin esiri edenler şimdi kendinizi güçlü bir şekilde ifade ediyor olmanız sebebiyle takdir etmek zorunda kalacaklar. Yükseklerde yer tutanlar aşağıdakiler kadar sağlamda değildir, diye güzel bir söz vardır. Siz iş ve özel yaşamınızda yavaş ve emin adımlarla kalıcı olmak için düşe kalka savrula durula bugünlere geldiniz. Şimdi kendinize güvenin ve sahip olduğunuz imkanları başarınıza başarı katmak için değerlendirin. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugünü arkadaşlarınızla geçirmek isteyebilirsiniz. Onlarla sosyal ortamlarda bulunmak, tekrar eski eğlenceli günleri yakalamak sizi oldukça mutlu edecek. Öğle saatlerinden sonra daha duygusal olacaksınız, kontrolünüzde olmayan bazı şeyler sizi etkileyecek. Kalbi boş olanlar, aşka karşı soğuk dursanız da aklınızın köşesinde birisi olduğunu biliyorsunuz, onu ne kadar sevdiğinizi yakında anlayacaksınız.
Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, İstediklerinizi gerçekleştirmek için ısrarla mücadele etmelisiniz. Sizler için yenilik zamanı, hayatınızın her alanında gerçekleşecek gelişmeler tamamen yeni olacak. Yaşadığının bu değişime ayak uydurun ve hedeflerinizi olabildiğince yüksek tutarak disiplinli bir şekilde çalışın. Çalışmalarınızın karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Sabrınız ve azminizle hayalini dahi kurmadığınız noktalara erişebilirsiniz. Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, bugün Neptün'ün geri hareketinin kendine özgü belirsizlikleri hayalciliğinizde harmanladığında ortaya oldukça karışık etkiler çıkacaktır. Ayaklarınızı yere sağlam basmalı ve iş ilişki içinde olduğunuz hiç kimseyi hafife almadan hareket etmeli, söylediklerinize dikkat etmelisiniz. Bu ay aşk hayatınızda büyük bir değişiklik söz konusu olmasa da olumlu anlamda gelişmelerin yaşanacağı bir yıldasınız. Devam eden bir ilişkiniz varsa birbirinize güvenmeyi ve saygı duymayı öğrenmelisiniz. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, yaşadıklarınızın genel bir değerlendirmesini yaparak tüm ilişkilerinizi bir dengeye oturtacak ve öncelik sıralamanızı belirleyeceksiniz. Bu süreçte sağlığınıza dikkat etmelisiniz. İş hayatınızda ise çalışma arkadaşlarınızdan biriyle ciddi problemler yaşayabilirsiniz. İçinizden yükselen isyan duygunuzu kontrol etmeli ve sorumluluklarınızın bilinciyle hareket etmelisiniz. Tartışmaların sizi yıldırmasına izin vermemelisiniz. İşinizi gereği gibi yapıp problemleri büyütmediğiniz takdirde kariyerinizi yükseltesek çok önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Maddi konularda keyifli gelişmeler söz konusu. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, bugün, iletişimsel ve zihinsel açıdan gayet mantıklı düşünebilme ve planlama gücüne sahipsiniz. Dikkat etmeniz gereken en önemli konu, dağınık olmamak ve işlerinizi düzgün bir şekilde yapmaya çalışmaktır. Özel yaşamınızda ise durgun haliniz birlikte olduğunuz insanın sizin için kaygılanmasına neden olabilir. Duygularınızı açıkça ifade etmeli ve işle ilgili sıkıntılarınızı onunla paylaşmalısınız. Geçmişte yaşadığınız olayların ruhunuzda iz bırakan yanlarını tekrar deşmeniz ikili ilişkilerinizi sarsabilir.
Balık burcu astroloji yorumu. Sevgili balık burçları, bugün birlikte çalıştığınız insanlarla işbirlikleri, yeni fikir ve görüşlere açık olun. Parasal konularda ortaklaşa düşünmek, istikrarsızlıklarla başa çıkabilmeniz açısından önemlidir. Amaçlarınızı gerçekleştirmede sabırsız davranmadan, sosyal ilişkilerinizi güçlü tutmaya çalışınız. Çünkü insanlarla temasınız ne denli güçlü olursa dışarıdan destek bulmanız o denli kolay olur. İnatçı ve bağımsız düşünmek sizi maddi konularda hırslandırabilir fakat bunun kendinizi tedirgin etmekten başka bir işe yaraması mümkün değildir. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.